Arkadaşlar merhaba. Bugün kuantum dolanıklık olgusunu anlatmak için bir klasik gösteri deneyi tasarladım. Onun üzerinden konuşacağız. Daha çok bu kuantum dolanıklığı sağ ve sol tek eldiveni kapalı kutulara koyarak dinlemişsinizdir. Burada biraz daha böyle görsel bir klasik karşılığını anlatacağım kuantum dolanıklığın. Kuantum dolanıklığı daha sonra tartışırız bu gösteri deneyinden sonra. Kutunun içindekileri, bu okları içeri koyduğum elektronun spini olarak değerlendirelim. İşte spin yönü bu okun gösterdiği yön. Bunlar iki kutudaki parçacıklarım benim birbiriyle dolaşık olan iki elektron olsun. Şimdi kutuları kapatınca ben bu dolaşık parçacıklarım, dolanık parçacıklarımın spinlerinin ne olduğunu bilmiyorum. Bilmek için ölçmem lazım. Açtım bir kutuyu ve bu dolanık parçacıklardan bir tanesinin spinini gördüğünüz gibi okun gösterdiği yönde belirledim. Diğerini ölçmeden de onun spininin ne olduğunu bilebilir miyim? Bilebiliyorum. Niye? Çünkü bunlar dolanıksa bunun spini hangi yönü gösteriyorsa diyebiliriz. Diğerinin spini onun zıttıdır. Bakalım gerçekten öyle mi? Evet öyle. Bunu ne kadar bu spin üzerinde ölçümü kaç kere tekrarlarsanız tekrarlayın, her seferinde aynı spini bulursunuz. Diyelim ki ama şimdi bu ölçümü birbirinden uzaklaştırarak yapayım. Ben işte uzaklara gidiyorum. Diğer eşimi alıyorum. Bu dolanık parçacığı. İşte çok uzaklarda bir galaksiye gidiyorum. Birbirinden istediği kadar uzak olsun. Biri dünyada kaldı, diğeri başka bir galaksiye gitti. Açıyorum ve ölçüm yapıyorum. Bunun spinini belirledim. Şimdi diğer galaksideki parçacığımın spinine bakayım. Getireyim size uzaklardan görmeniz için. Her şartta diğerinin zıttı. Tamam mı? Ne kadar şimdi artık bundan sonra spini kaç kere üst üste 1000 kere, milyon kere ne kadar ölçersek ölçelim artık bunun spini budur, bunun spini budur. Ama diyelim ki ben artık bu elektronun spinini değil de başka bir şeyini ölçmek istiyorum. Diyelim ki rengi olmaz ama rengini, hangi rengi gösterdiğini mesela. Bakıyorum işte kırmızı rengi gösteriyor. Diyelim bu elektronumuzun rengi olsun kırmızı. O zaman bununkinin bileceğim ki rengi mavi. Şimdi artık benim spinle ilgili bilgim kayboldu. Dolayısıyla bundan sonra yapacağım ölçümlerde artık bunun spinini ölçmek istesem bambaşka bir şey bulurum.
Mesela gördüğünüz gibi birbirine zıt böyle. Ama bundan sonra yine spini ölçecek olsam hep spini bunun birinci elektronumunkini böyle, ikinci elektronumunkini böyle bulurum. Ama araya başka bir ölçüm yapayım. İşte acaba bu elektronumun rengi ne? Şöyle mesela başka bir renge gelsin. Maviyi gösteriyor. Mavi elektron bu. Bu elektron da dolayısıyla kırmızı bir elektron olmuş oldu. Şimdi artık spinle ilgili bilgi kayboldu. Dolayısıyla spini tekrar ölçmek istesem bakın tamamen bambaşka bir şey buldum spini. Dolayısıyla ama bununki de her durumda bunun zıttı olacak. Dolayısıyla bu iki elektron birbirinden ne kadar uzak olursa da olsun, biri dünyada, diğeri işte Andromeda galaksisinde bile olsa bunlar anında iletişim kurup eğer birincinin spini değiştiyse ikinci de kendini ona göre ayarlıyor. Ve bu aradaki mesafe ışık hızının bile işte o sinyali iletmesinden daha uzak bir mesafe, işte ışık hızıyla bile iletişim kurmak isteseniz diyelim ki yıllarca sürecek bu iletişimi sağlamanız ama anında oluyor bu, görüyoruz. Kuantum dolanıklığın gizemi burada. Şimdi biraz daha konuşalım deney düzeneğinin üzerinden. Kuantum dolanıklık şu: siz bir şekilde atom altı parçacıkları, iki tane parçacığınız var ve bunları dolanık hale getirdiniz. Şimdi bunları artık ister bunun gibi yan yana, ister biri bizim Samanyolu galaksimizde, diğeri bize en yakın veya en uzak galakside olsun. Nereye giderse gitsin bu ikinci kutumuz. Bu iki dolanık parçacık her an, her an iletişim halinde. Dünyada kalanın spinini ne ölçerseniz diğeri sizden çok uzaklarda, çok çok uzaklarda olanın spini her zaman onun tersidir. Ben dünyadakinin spinini kutuyu açarak ölçtüm ya da bir düzenek kurarak o elektronun spinini ölçmek için bir aygıt kullandım ve ölçtüm. Buldum ki o elektronumun, dünyadaki elektronumun spini aşağı yönlü. O zaman bilirim ki diğer benden çok çok uzaklardaki elektronun spini bunun tam tersi. Birinci aşağıysa dünyadaki bu yukarı. Tekrar tekrar ölçsem ben dünyadaki elektronumun spinini tekrar tekrar hep aşağı bulurum. Çünkü ölçtüm bir kere. Ölçmeden önce bilemiyoruz. Ölçmeden önce hangi durumda? Kutu kapalıyken süperpozisyon durumunda. Birinci kutudaki elektronun spinini ilk ölçümü yapmadan önce bilmiyorum. Her şey olabilir. Her şey. Bu. Her şey olabilir.
Süperpozisyon durumunda hem aşağı hem yukarı. Değil mi? Bunu kuantum Schrödinger'in kedisi deneyinde bu süperpozisyon olgusunu biliyorsunuz, aşinasınız zaten. Kutu kapalıyken içerideki kedinin canlı mı ölü mü olduğunu bilmiyoruz. Hem canlı hem ölü. Değil mi içerideki kedi? Bu da aynı şekilde kutu kapalıyken biz içerideki elektronun spininin ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla herhangi bir eksende spini ölçeceksek bu hem aşağı hem yukarı. Şu an kutu kapalıyken. Ne zaman aşağı mı yukarıya mı indirgeriz durumumuzu, süperpozisyonu bozarız ölçüm yaptığımızda. Ölçümü nasıl yaptık burada? Kutuyu açtık, baktık. İşte bu doğrultudaymış. Ölçümü yaptık, bulduk. Artık biz biliyoruz ki birinci kutumuzdaki elektronun spini bu yönlü. Bu eksendeki spini bu yönlü. Yani eksenimiz şöyle duruyorsa spin yukarı. Ve biz bileceğiz ki ikinci kutumuzdaki de spin aşağı. Bakın gördüğünüz gibi. İkincisi de spin aşağı. Ben artık birinci kutuyu kapatıp kapatıp tekrar tekrar kapatıp ne kadar ölçecek olsam hep bunun spini yukarı. Diğer Andromeda galaksisinde, benim Samanyolu galaksimize en yakın galaksi ama milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki diğer galaksideki her zaman aşağı. Bunu biliyorum. Dolayısıyla defalarca kutuyu kapatıp kapatıp açsam her zaman bunun spinini, bu doğrultudaki spinini böyle bulacağım ve bileceğim ki Andromeda'daki her zaman aşağı doğru. Tamam mı? Bunda hadi sorun yok gibi anlayabiliriz. Bunu beynimiz anlıyor. Yani diyoruz ki iki tane dolanık parçacığımız var. İşte birinin spini yukarı ise birininki aşağı. Ölçmeden bilemeyeceğiz. Tamam, bunu da anlıyorum. Çünkü kuantum objeleri ölçüm yapmadan önce süperpoze durumdadır. Yani hem bir şeydir hem başka bir şeydir aynı anda. Tamam, bunu da aklımız aldı diyelim. Çok almıyor aslında bir şeyin klasik düşünce tarzımızla bir şeyin hem bir şey hem başka bir şey olduğunu anlayamıyoruz. Ama anladık diyelim. Tamam. Dolayısıyla dünyadaki elektronumun spini hem aşağı hem yukarı kutuyu açmadan önce. Dolayısıyla Andromeda galaksisindeki de hem yukarı hem aşağı. Tamam. Dünyadaki elektronumun spinini ölçmek için kutuyu açtım, ölçüm yaptım. Hem yukarı hem aşağı durumundan bir tanesini gözledim. Schrödinger'in kedisinin olduğu kutuyu açtım. Kedi hem canlı hem ölüyken açınca ya canlı ya ölü durumuyla karşılaştım gibi. Kutuyu açtım, bir şeyi buldum. Diyelim ki spin yukarıyı buldum. O zaman biliyorum ki benden çok uzaklardaki diğer elektronun da spini aşağı doğru. Ne kadar ölçersek ölçelim bunu, artık biliyorum ki bu doğrultudaki, bu eksendeki spinim dünyadaki yukarı, Andromeda galaksisindeki aşağı. Buraya kadar çok beynimizin sınırlarını zorlamıyoruz. Ama dünyadaki Elektronumun spinini değil de demin dediğimiz gibi başka bir özelliğini ölçmek isteyelim. Başka bir fiziksel niceliğini, işte manyetik momentini, işte aklımızda kalsın diye rengini ölçmek isteyelim. Elektronun parçacığın rengi olmaz ama rengini ölçmek isteyelim. Diyelim ki bu bizim dolaşık parçacıklarımızdan, elektronlarımızdan biri kırmızı, biri mavi elektron olsun. Diyelim ki ben dünyadakinin rengini ölçmek üzere bir fiziksel cihaz koyayım. Çünkü spini ölçmek için işte özel, spesifik bir cihaz kullandım. Şimdi ben rengi ölçmek için başka bir spesifik cihaz kullanmam lazım, değil mi? İşte bir makro objenin bir küreniz varsa onun yarı çapını ölçmek için bir işte metre kullanırsınız ama kütlesini, ağırlığını ölçmek için bir terazi, baskül kullanırsınız. Cetvelle hem ağırlık hem yarıçap ölçülmez. Burada da aynı, elektronun spinini ölçmek için bir düzenek kurdum. Spini ölçmüştüm. Tamam, artık elimde bu bilgi vardı. Şimdi dedim ki ya bir de bunun rengi neymiş? Başka bir cihaz kurup rengini belirleyeceğiz. İşte işler burada iyice çığırından çıkıyor. Rengini ölçtüm bu sefer. Rengini ölçünce artık bu eksenler, yani spine ait bilgi kayboldu bende. Tamam mı? Spini ölçmüştüm. Her ne kadar bu kutuyu 100 kere kapatıp açsam spini ölçtüğüm durumda artık spinin şekilde gösterildiği gibi oklarda olduğunu her seferinde buluyordum. Ama şimdi tamam, spinden emin oldum deyip kutuları kapatıp işte rengini ölçmek istedim. Ne olsun mesela? Aa, kırmızıymış. Kırmızıyı gösteriyor. Bu elektronum kırmızıymış dedim. Dolayısıyla da bu da mavidir diye çıktı. Farklı bir eksende rastgele durdurayım ki kafamız karışmasın mesela. Mesela şu şekilde, benim birinci elektronum maviymiş rengi. Dolayısıyla biliyorum ki ikinci elektron kırmızı. Tamam. Hemen mutlu oluyorum. Diyorum ki ben bu iki elektronun da hem spinini bu doğrultudaki, bu eksendeki hem spinini biliyorum hem de artık renklerini de biliyorum. İki özelliği de aynı anda biliyorum. Hem buradakinin, dünyadakinin, hem Andromeda'dakinin. Şimdi ben bu kutuları ne kadar 100 kere, 1000 kere kapatıp açıp baksam, renk belirleyici aletimle, cihazımla baktığımda her zaman bunu mavi, bunu kırmızı elektron olarak ölçeceğim. Sonra diyorum ki tamam, tekrar bir spine bakayım bakayım. Acaba ne oldu deyip kutuyu kapatıyorum. Kutuyu kapattıktan sonra ölçüm yapacağım zaman tekrar spin belirleyici cihazımı getiriyorum. Ölçüyorum ki benim o ilk durumdaki, hatırlarsanız, yönelimle tamamen farklı. Yine birbirine zıt. Dünyadaki işte bu tarafı gösterirken Andromeda galaksisindeki diğer dolaşık çiftim zıttı gösteriyor. Tamam ama eksen kaydı.
Yani spinle ilgili bilgiyi kaybettim. Ben araya başka bir ölçüm koyunca, rengini belirleyeyim diye bir başka düzenek koyunca bu sefer ilk durumdaki spin bilgisi kayboldu. Tamamen her şey sıfıra döndü. Yani Schrödinger'in kedisi spin anlamında konuşursak yine hem canlı hem ölü oldu. Kutuyu açınca yine canlı ya da ölü durumuyla karşılaştım. Bu bir akılları zorlayıcı bir kısmı. İkinci kısmı şu. Ben bunun spinini artık yeni ölçtüğüm neyse, yeni belirlediğim spin değeri neyse, milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki dolanık çifti de kendini birincinin spin doğrultusuna göre ayarlıyor. Gördüğünüz gibi ayarladı, zıt yaptı. Bu neyse onun zıttı yaptı. Halbuki aralarında ışıkla bile haberleşme sağlamış olsalar işte milyon yıl sürecek. Yani şunu diyecek birinci elektronumuz: beni ölçtüler, spinim aşağı çıktı. Sana da haber gönderiyorum ki işte spinini yukarı yönlendir diye sinyal gönderse milyonlarca yıl sürecek bu. Ama biz görüyoruz ki bunun üzerinde yaptığımız bir etki ya da bir ölçüm diğerini de etkiliyor. Dolayısıyla ondaki ölçümler de etkilenmiş oluyor. Aralarındaki uzaklık milyonlarca yıl bile olsa, ışık hızıyla giderek milyonlarca yıl bile sürecek bir mesafede bulunsalar anında haberleşebiliyorlar dolaşık parçacıklar. Biri üzerinde yapacağınız etki anında diğerinin üzerinde de etkiye neden oluyor. Kuantum dolaşıklığı bir de böyle eldivenlerdense böyle hazırladığım bir birbiriyle iletişim halinde olan ama gördüğünüz gibi hiçbir bağlantısı olmayan iki kutu üzerinde modelledim. Kutuların içinde elektronlar var ve elektronların işte spinlerini ölçeceğiz ya da olmaz ama renklerini ölçeceğiz gibi modelleme üzerinden gittim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.